Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Dik üçgen konusuna geçtik. Oryantasyon. Oryantasyon alıştırma demektir bilmeyen için. Bilmeyenler için söyleyelim. Dik üçgen test 1 ile başlayalım. Hemen bilgi hatırlatalım arkadaşlar. Sıcak bölgeye madem vermiyoruz anlatımlarımızda. Dik bir üçgen mi var? Dik açının karşısındaki kenar A olsun. Bunlar B, C olsun. Dikin karşısındaki kenarın karesi eşittir. Dik açının yanlarındaki dik kenarların kareleri toplamı, zaten bu temel bir bilgi. Aynısını yapalım o zaman. 90'ın karşısındaki açının kenarı açısının karşısındaki kenarın karesi x kare 3'ün karesi artı 2 kök 2'nin karesi 8. Bu köklü işlemleri yapabilmek için de kare işlemlerini köklü sayıları bilmen gerekir. X kare eşittir 17. İki tarafında kökünü aldım mı x uzunluğumuz kök 17 olarak bulunur arkadaşlar. 1 Bursa. Özel üçgenleri bilmen lazım. Şurada Pisagor'dan yapabilirsin. Mesela şuraya y dersin. Dersin ki 90'ın karşısındakinin karesi bak. 10 veya olmadı. Düzenleyeyim. 17'nin karesi eşittir. Y'nin karesi artı 15'in karesi diyebilir. Buradan yapabilirsin. Ama özel üçgenleri bilmek bize avantajdır. 8, 15, 17 özel üçgeni vardır. O zaman burası 8'dir. Burada bir özel üçgen yok. Mecbur Pisagor yapacağım. 90'ın karşısındakinin karesi 81 eşittir diklerin karesi. 8'in karesi artı x'in karesi. Bunu buraya atarsam x kare 17, iki tarafın kökünü aldığımda x kök 17 olarak bulunuyor arkadaşlar. 2 Bursa. Allah'ım 3'ü görmeden geçtik. 3. Buna karşılaştırmalı Pisagor diyorum arkadaşlar. 2 tane 90'ı gördün mü? Çektim mi? Güzel. Şimdi şu uzunluğa y diyelim. Y'nin karesi iki üçgen içinde yapacağım zaten. Y'nin karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. X'in karesi yine 6'nın karesi 36. Eşittir diyorum. Aynı y'yi şöyle de bulabilirim. Y'nin karesi 5'in karesi artı 4'ün karesi. Onları da öyle açık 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 yazalım artık. 5'in karesi 25'tir. Artı diğer dik kenar olan 4'ün karesi 16. Yani artık y'nin işim bitti. Şunları eşitleme amacıyla y'yi kullanmıştım. Şimdi geliyorum. X kare artı 36 eşittir. Bunları topladım mı 30, 41. X kare eşittir 5 ise x de buradan kök 5 bulunur. Sonuç çıkarılır. 3 Bursa.
Öyle 4'e gelelim. Şekli aldı. Güzel. Bana diyor ki yukarıdaki şekilde verilen bir güzergahın A noktasında bulunan ömür sırasıyla B ve C noktalarından geçip D noktasına doğru ok yönünde hareket edecek. Paralellik verilmiş. AD şu buna paraleldi kısaca. Peki dik dik uzunluklar verilmiş. Buna göre ömür A noktasından D'ye gelene kadar ne kadar yol alır diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar 6, 8, 10 dik üçgeni var. Özel üçgen. Pisagor yaparak bulabilirsin ama dik üçgenden avantajı budur zaten. Bana A'dan D'ye gidene kadar ne kadar yol olduğunu soruyorsa şu kırmızı hattı komple bulacağım. Dikdörtgenin karşılığı mantığıdır. Hemen söyleyelim. 4 açısı 90 derece olana dikdörtgen denir. Daha görmediğim için özel dikdörtgende karedir. Karşıtı kenarlar eşittir. Bu bununla, bu da bununla. Bu 9 ise bu 9, bu 8 ise bu da 8. Aha da 8, 15, 17 özel üçgeni çıktı. Benim yolum ne olur o zaman? Bunların toplamı. 19 daha 19, 17 daha 36 olarak bulunuyor bütün yol. 4 Ceyhan. Hemen özellik hatırlatması. Bir dik üçgende arkadaşlar. Şurada dik olacak, şart odur zaten. Bir parça çektim dikten. O parça karşı iki kenara ayırdım. Otomatik olarak indirilen uzunluk da o parçalardan birine eşittir. Buna geometride arkadaşlar muhteşem üçlü diyoruz. Şöyle olsaydı atıyorum. Şöyle verseydi bunu kaldırıyorum. Böyle ikisini verseydi bu mecbur ona eşit olacaktı. Ya da böyle olsaydı yine ben diyecektim ki bu da mecburi. Ya da şöyle olurdu. Diyelim ki hepsi var, şu 90'lık yok, açı yok. Bu 3'ü anca şurada 90 olduğunda olur. Tamam. 90 2'ye böldüyse burada buna eşittir. Buraya x'e, x'e, x. Bir özellik daha sana patlatıyorum. Pisagor'dan yine bulabilirsin ama pratiklik olsun sana. Bir dik üçgen var elinde. Geri alalım. Bir dik üçgen var. Dik. Kenarlardan, dik kenarlardan ama 90'ın karşısı değil. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa bu A, bu 2A diyelim. Pratik yolları hep vereceğim. Hipotenüs dediğimiz 90 derecenin karşısındaki kenar ne olur biliyor musun? Kısanın kök 5 katı. Pratik. Bunun iki katıysa hipotenüs şu uzun kenar bunun iki katına eşittir. Yani 2x dediğim uzunluk neye? 2 katı diyorum pardon. Bunun kök 5 katına eşittir. 6 çarpı kök 5. İki tarafı da 2'ni sadeleştir. X dediğim uzunluk 3 kök 5 olarak bulunuyor. 5 Bursa.
Şimdi gelelim yeni bir bilgi aktarımına arkadaşlar. Şurada da kurtulalım ilk önce. Ondan kurtulduk mu? Evet. Ondan sonra şöyle de kurtulalım. Hemen dik üçgende bilgi. Kullanacağız daha ekstra bilgileri. Burada sadece lazım olanı verelim. Bir dik üçgen var. Oradan bak az önceki muhteşem üçlüdeki gibi değil. Herhangi bir uzunluk değil. Bu sefer dikten bir de dik iniyorum. O zaman kural şu. Şu H olsun. Bu P, bu K genellikle öyle gösterilir. Buna Öklit denir. Öklit'te dikten dik inilecek, tamam mı? İki diklik olacak. O zaman indirilen yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. P çarpı K eşittir. Şu üçgene dikkat edeceğiz şimdi. Güzel çizdik. Dikten dik inilmiş. O zaman yüksekliğin karesi, 6'nın karesi 36. Eşittir. Buraya y olursa ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. 4y. Y de buradan 9 oldu mu? 9 oldu. Bir Öklit daha var. O hangi üçgende var? Bunu da şöyle gösterelim. Çok iğrenç çizdik. Biraz daha düzgün, özenli olsun. Şu üçgene dikkat et. Bu üçgende de dik var. Dik inilmiş. O zaman ne dedik? Yüksekliğin karesi indirilen 81 eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. 6 yine x'in. İki tarafı da 6'ya böldüm mü gerekli ki işlemleri yaptınız mı bakkal bölmesi tarzıyla x'in 13,5 çıktığını görüyorsunuz. 6 Edirne arkadaşlar. 7'ye geldik. Öklit'le ilgili bir bilgiyi daha hatırlatalım. Hatta soru üzerine hatırlatalım ama genelde gerek yok. Öklit ne demiştik? Bir dik üçgende dik indirirsen Öklit olur. Öklit'te şura H olsun. Bura A olsun. Bura PK. Kenarlardan birini bulmak istediğinde de şöyle yapıyorsun. Ayrı Pisagor uygulayabilirsin de pratik yolu şu. A kare kendine yakın parça çarpı alt tarafın tamamı. Şimdi bunu öğretmek adına, yoksa başka Öklid'in ilk kuralıyla şurayı bulursun. Buradan Pisagor'la da bulabilirsin. Kuralı öğretmek adına yapıyoruz. O zaman bunun karesi x kare eşittir kendine yakın parça ve tamamı 8. X kare 24 ise x iki tarafında kökünü aldığın zaman 2 kök 6 olarak bulunuyor. 7 Adana arkadaşlar. Bu tarz sorularda şunu aklına yazacaksın bir defa. 45, 30, 60 bunları gördün mü karşılarına dik indireceksin. İndirdim. Diki indirdim. 90, 45 de şuraya 45. Tamamı 75 de buranın, buraya 30 kalıyor. Burada 90, 30, bura 60. Özel üçgenleri hemen hatırlatalım. İki tane özel üçgen vereceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle ufak hatırlatmalarımızı yapalım.
Tamam. 90, 45, 45 üçgeninde 45'lerin karşısı eşittir. Bunlar M olsun. 90'ın karşısındaki kenar 45'in karşısındaki kenarın kök 2 ile çarpılmış halidir. M kök 2. 90, 60, 30, 60, 90 üçgeninde kural şu. 30'un karşısındaki M ise 90'ın karşısındaki onun iki katı olur. 60'ın karşısındaki de 30'un karşısındakinin kök 3'üne çarpılmış halidir. O zaman 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 45'lerin karşısı 6. Bak dikkat et. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısındakini bulmak için ne yapıyoruz? 6'yı kök 3'e bölüyoruz. Kök 3'üne genişletelim ilk önce. 6 kök 3 bölü 3'ten 2 kök 3. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı onun 2 katıydı. Yani x dediğimiz uzunluk 2 kök 3'ün de 2 katı. Yani 4 kök 3 buluyorum. 8 Bursa. Peki içeride hiçbir şekilde burada 90 indiremezsin. Geometriye aykırı. Şuradan dik indirdiğini düşünürsen bak. İnmez de hadi. 90, 135, 180'i geçiyor iç açılar toplamı ki bu mümkün değil. Bir iç açısı genişse bir üçgenin o iç açının dışındadır yüksekliği. Yani ne demek istiyorum? Şöyle. Uzatırım bunu. Buradan da diki indiririm. İndirdim mi? İndirdim. 135 şuradan tamam 180 derece olacağı için buraya 45 kalıyor. 90, 45, 45. 90'ın karşısı 8 kök 2 ise burası 8, 8 olacak. Peki yeni çizelgemiz. X'i bulmak için nasıl bir yol gideceğim? Şuraya dikkat edeceksin. Bu üçgende ne var? 8, 15, 17 özel üçgeni var. Buradan da x'i aradığım değer 17'dir. Edirne. Şöyle yapalım. Bana diyor ki arkadaşlar. Şekilde 1 ve 2 numaralı cetveller birbirine paralel. Yani şu cetvelle şu birbirine paralel. Şöyle göstereyim. Tamam. Bunlar da birbirine dik zaten verilmiş. Verilenlere göre alfa açısı nedir? Yani şu soru işaretine gösterilen açı. Peki nasıl bir yol gidelim? Bak dikkat et. 4, 8. Burada 4 birim. 0'dan 4'e kadar uçtun. 0'dan 8'e kadar 8. Aradaki fark 4. 7'den 15'e kadar da 8. Az önce hatırlattığım bir üçgen vardı. Ne demiştim? Hipotenüs işte o açı neyse onun karşısındakinin iki katıdır. Hangisine demiştik bunu biz? Hatırla, 30'un karşısındakidir. Tamam mı? Tamam. Burada 60. Biz ne demiştik? Paralel doğrularda şöyle kestiğini düşün. Z kuralı vardı. Bura buraya eşittir. Şurada şuraya. Z kuralından bak. Z ters Z de vardır. Bura 60 ise aradığım açı da buna bağlı olarak 60 olarak bulunuyor arkadaşlar. 10 Ceyhan.
Klasik tarz bir soru. Bana diyor ki A ve D noktaları arasındaki en kısa uzaklık. En kısa yani dolanmadan direkt buraya gideceğim. Bu ne kadardır? Şimdi şu BC doğrusuna, yani şuna bir paralel çekiyorum. Paralel çekiyorum ve bunu da uzatıyorum. Paralel çektiğime göre bu yöndeş açılardan burada 90 ise burada 90'dır. Dikdörtgen çıktı. Dikdörtgenin karşı kenarları eşittir. Bura 3 ise bura 3'tür. Bura zaten 15 ise burada 15'tir. Ne istiyor benden? En kısa yol. Şurayı. Dik üçgene dikkat et baba. Şuraya 15 olsun. 15'ti. 8, 15. O zaman en kısa yolda 8, 15, 17 özel üçgeninden 17 olarak bulunur. 11 Ceyhan. Gelelim azıcık da trigonometri bilgisi gerektirecek bir şey. ABC dik üçgen. AB 10, sinüs ACB 5 bölü 13 ise AC nedir? Şimdi ACB açısı alfa. Alfa yani sinüs alfa 5 bölü 13. Sinüs alfa nedir? Bir dik üçgende hemen hızlıca gösterelim. Bura alfa olsun. ABC. Sinüs alfa. Sinüs alfa karşı bölü hipo. Karşısındakinin hipotenüs 90'ın karşısındaki kenara oranıdır. Şimdilik bunu bilelim. Geldikçe hatırlatacağız. Peki bu üçgende karşı bölü hipotenüs. Karşısı 10. Hipotenüs ne? X olsun, o da bilmiyorum. Tamam. İçler dışlardan 5x eşittir 130. X buradan ne çıkar? 26. Bir özel üçgen hatırlatmıştık. Pisagor'la bulabilirsin ama biz pratikliğin yanındayız. Ne demiştik? 3, 4, 5 üçgenini düşün. 3, 4K, 5K. 2 katı 6K, 8K, 10K. Pardon. K'ları burada gösteremem. 6, 8, 10. Bu da özel üçgendir. 3, 4, 5'in katları da özel üçgendir. Bir özel üçgenimiz daha vardı. 5, 12, 13. Bunun katları 2'ye çarp 12, 2'ye çarp 24, 2'ye çarp 26. Gördün mü? 10, 24, 26. O zaman AC'yi soruyordu bana. Onu da 24 olarak buldum. Cevap Denizli. Bitirmişiz testi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.